Abdülkadir Selvi, İmamoğlu'nun diploma korkusu. Gazeteciler diğer meslektaşlarının attıkları haberleri anlatmayı severler. Ama ben tersini yapacağım. Atladığım haberi yazacağım. Hem de bilerek atladığım haberin kısa bir öyküsünü anlatacağım. Yerel seçimlerden bir önceydi. Ama seçim kampanyası başlamıştı. İstanbul'daki yayına gitmek üzere Ankara'da Esenboğa Havalimanı'nın CIP salonundaydım. Ekrem İmamoğlu'nun siyasete girmeden önce tanıdığını, babası Hasan İmamoğlu ile aynı dönemde ticari faaliyetlerde bulunduklarını belirten birisi kulağıma eğilip Ekrem İmamoğlu'nun diplomasında sorun var dedi. Dikkatli bir şekilde dinledim. Kemal Alemdaroğlu Türkiye'de üniversiteyi kazanamadı. Kıbrıs'ta bir üniversiteye kayıt yaptırdı. Babası Hasan Bey, Profesör Doktor Kemal Alemdaroğlu'nun yakın dostuydu. Trabzon'dan hemşerilerdi. Araları çok iyiydi. Kemal Alemdaroğlu o dönem İstanbul Üniversitesi'nin rektörü olmamıştı ama Anabilim Dalı Başkanı olarak çok etkindi. O dönem özel üniversitelerden devlet üniversitesine geçiş olmamasına rağmen Ekrem İmamoğlu'nu geçiş yaptırdılar diye anlattı. Yazmam dedim. Seçim dönemi bu siyasi mühendislik olarak anlaşılır. Bu tür haberciliği doğru bulmam. Benim yazımdan dolayı bir mağduriyet yaşanmasını istemem dedim. Yazamayacağımı belirttim. Bundan dolayı da pişman değilim. CHP'de heyet oluşturuldu. O zaman şimdi niye yazıyorum? Ekrem İmamoğlu'nun YSK üyelerine ahmak dediği gerekçesiyle 2 yıl, 7 ay, 15 gün hapis cezası aldığı bir davası var. İstinafta bekliyor. CHP Genel Merkezi'nde davayı izlemek üzere Genel Başkan Yardımcıları Gül Çiftçi, Burhanettin Bulat, Gökhan Zeybek ve Ensar Aytekin'le Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın'ın başkanlığında bir birim oluşturuldu. Genel Merkez heyeti ile Ekrem İmamoğlu'nun avukatları bir araya gelerek çalışmalara başladılar. Ekrem İmamoğlu da çalışmaların bir bölümüne iştirak etti. CHP istinaf kararı öncesinde bir eylem planı oluşturmaya çalışıyor. Özgür Özel'in B planı. Özgür Özel, Sosyalist Enternasyonel toplantısı için ABD'ye gitmeden önce yasak kararı çıkarsa hemen Türkiye'ye dönmek üzere bir B planı olduğunu açıkladı. İlk karar çıktığında Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'daydı ya, Ekrem İmamoğlu ile Meral Akşener Saraçhane'de şov yapmışlardı ya, Özgür Özel ben bu pozisyona düşmeyeceğim havasında. İmamoğlu'nun sistemi. Bir de Ekrem İmamoğlu, Cumhurbaşkanı ile görüşürken 28 Şubat mahkumlarının, Gezi'den mahkum olanların durumunu gündeme getirdi. Tayfun Karaman'ı konuştu ama benim durumumu gündeme getirmedi diye Özgür Özel'e sitem etmişti. Son günlerde Ekrem İmamoğlu'na yakın medyada yasak kararı ha çıktı ha çıkacak gibi bir hava oluşturuyor. İlgisiz kalamadım. Ne oluyor diye siyasi kulislere kulak kabarttım. Cumhurbaşkanı adaylığı kozu. Neler çıktı neler. 1. Ekrem İmamoğlu bir an önce Cumhurbaşkanı adaylığının ilan edilmesi için siyasi yasak kozunu kullanıyor. Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan edilse siyasi yasak kararının onanmasına cesaret edilemez tezi işleniyor. Madalyonun 1-4-2 yüzü var.
Eğer siyasi yasak kararı onanırsa bu kez Özgür Özel'i Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını ilan etmedin. Böylece siyasi yasak kararını onamaya cesaret ettiler diye hedef almak için gerekçe hazırlanıyor. Dengeler değişecek. Bu değerlendirmelerde şaşıracak bir durum yok. Siyasi yasaklara karşı olduğum için dilerim böyle bir karar çıkmaz. Siyaset kendi doğal mecrasında işler. Ama İmamoğlu'na siyasi yasak gelirse CHP'de dengeler değişir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybedeceği için Ekrem İmamoğlu gücünü kaybeder. Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adaylığı. 1. Özgür Özel'in Cumhurbaşkanı adaylığı yolu açılır. 2. Mansur Yavaş bu durum netleşmeden CHP'den istifa etmez. Ekrem İmamoğlu'nun siyasi yasak konusu Demokles'in kılıcı gibi başında sallanmasından dolayı rahatsız olduğu kesin. İmamoğlu'nun diploması. Ama İmamoğlu'nu asıl rahatsız eden unsurlardan biri de diploma konusu deniliyor. Ekrem İmamoğlu, Girne Amerikan Üniversitesi İşletme Bölümünden İstanbul Üniversitesi İngilizce Bölümüne 1990 yılında yatay geçiş yapıyor. Bu süreçte 8 Şubat'ta başörtüler için ikna odalarını kuran Kemal Alemdaroğlu etkili oluyor. Ama Alemdaroğlu o dönem Anabilim Dalı Başkanı. Henüz rektör değil. Ekrem İmamoğlu İstanbul Üniversitesi'nde okuyor. Gazeteci Fatih Portakal sınıf arkadaşı olduğunu açıklamıştı. Yatay geçiş var mıydı? İddia edildiği gibi 1990-91 yılında özel üniversitelerden devlet üniversitelerine geçiş var mıydı? Eğer yoksa o zaman İmamoğlu'nun diploması yok hükmünde mi? Yani butlan mı sayılacak? Eğer belli bir not derecesi isteniyor da Ekrem İmamoğlu'nun notları onu tutmuyorsa o da ikinci bir sıkıntı demek. Bir iddiada Kıbrıs'taki üniversitedeki bölümünün karşılığı olmadığı halde İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptıysa o durumda üçüncü sıkıntı ortaya çıkmış demektir. Gözler YÖK'te. Bu durumu açıklığa kavuşturmaksa YÖK'ün görevi. YÖK resen inceleme yapıp kamuoyuna bir açıklama yapabilir.